Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Bu yorumumuzda aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor, duygu ve düşünceleri nedir diyen herkes için bir bakım gerçekleştireceğiz. Sevgiyle aldım, kabul ettim diyen herkesin en yüce hayrına olsun dilerim. Herkese ışık, şifa ve sevgiler diliyorum. Öncelikle bol bol bereket diliyorum. Şimdi güzelce yorumumuza başlayalım ve bir soralım. Hem bakalım kartlarımız ne verecekler, ne diyeceğiz. Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Duyguları ve düşünceleri nedir? Bir adım atar mı? Ve gelecekte bizi neler bekliyor? Gelecekte neler var diye soran herkes için yorumumuza başlayalım. Aklındaki kişinin duygu ve düşünceleri nedir diye bir bakıyoruz. Soran herkese zamansız olarak niyet ediyorum. Bakalım, ay çok güzel tarot kartları ne verecekler? Öncelikle. Evet, duygusal enerjisini size yoğunlaştırmış bir insan var. Karşılıksız aşk bekler, karşılıksız sevgi bekler. Herkes gibi o da bir gün duygularını ya kabullenecek ya açıklamaya gelecek ama bakalım gerçekte onun için sadece bir niyet mi yoksa acaba biraz daha bazı şeyleri psikolojik olarak daha derinden mi görüyor? Derin hislerini algılayan da bir insan bu. Kalp gözünü çok açık gördüm öncelikle maşallah ama çok kırılgan veya hassas olabilir. Özellikle hassasiyet yaşayan dönemleri olabilir. Çok anlayışlı kalmak zorunda oluyor olabilirsiniz. Bu artık şey, yani zaman zaman gelgitleri olan bir ilişkiye dönüyorsa veya bazı konular aniden kopup gidiyorsa canlanmaya gidecek olan bir ilişki. Yenilenmeyi ve tekrardan sizinle hizalanmayı göreceksiniz önümüzdeki haftalarda öncelikle. Gizemli bir karakter, kendisini açmayı, konuşmayı sever kendisi hakkında. Yüksek benliğiyle çok bağlantı halinde, psikolojik olarak başkalarına çok iyi geldiği için zaman zaman kendisini ilişkilerden de geri çekiyor. Ama aşk adına atacağı adımlar var. Öncelikle bunları bir söyleyelim. Değnek sekizlisi. Oo, çok güzel. Şeytan. Tamam. Kılıç kraliçesi. Yani hiç yere değil ama gerçekten duygularım olduğu için kendimi gösteriyorum ve olgunluk gerektiren konularda sabır gösteriyor aslında şeytan kartı. Hani zor şeyleri aşabilmek ve nasıl desem başkalarına ışık ve sevgi verebilme becerisini göstermiş. Size karşı çok hassas. Aynı bir anne gibi koruyucu bir duvarı var. Bazen onunla tartışıyor olabilirsiniz. Ama sanki üstünüze koruyucu bir el gerilmiş. Bu sizin ruhsal rehberlerinizden veya meleklerinizden geliyor, ruhsal güçlerinizden. Hani Fatma'nın eli gibi bir el. Ve size gerçekten bu ilişkide Hayırlı olacak olan sonucu getirecek. Ve bu sizin, bakın buradaki tahttan görüyorum, aşağıdan yukarıya doğru, aşağıdan yukarıya doğru istediklerinizi size getiren bir şifa. Son derece güçlü bir el gördüm sizin üzerinizde. Bu kişi biraz böyle Azize gelmiş, duygularını saklıyor. Kılıç dokuzlusu ve değneklerin beşlisi. Gerçekten çok romantik öncelikle. Ama tabii ki biz okumayı biliyoruz kartlardan. Duygularını şimdi teker teker söyleyeceğiz nedir ne değildir. Değnek sekizlisi Azize. Ruhsal anlamda güçlenme, farklı şeylerin farkına varma. Hani böyle şey gibi yani. Aa, ben bu yolda gidiyorum ama sanki böyle değildi. Aniden bir şey fark ediyor ve hani aa, o böyle bir insan değildi ya da böyle bir ona bu şekilde bir karşılık vermemeliydim, böyle olmamalı gibi bir canlanma sürecine hızlıca geçecek. Değnek sekizlisi karakter olarak, kişilik olarak size ondan çok hoşlanıyorsunuz. Aslında sizin için çok doğru bir insan. Bu çok yansıyor karşı tarafa ve kesinlikle bazı şeyler haberi var ama kötü manada değil bakın. Adım ve gelişme gösteriyor. Yani daha çok böyle hızlandırma alacak bu ilişki veya bazı başka negatif güçleri veya üçüncü kişileri aniden çıkarıp atacak ve böyle karşınıza dikilirken görüyorum kılıç kraliçesi. Hani bunu söylememiş miydin dercesine kaderin size bir şeyler getirmesi söz konusu tarotun gösterdiği. Burada birlikte bir aile olma duygusu ama genelde hayat hep insanlarla mücadeleyle geçmiş. Kişilik karakter bakımından size çok düşkün. Bakın bazen bazıları çok ağlıyor olabilir. Hatta pişmanlıkları, sıkıntıları olan var. Dertlerini anlatmak isteyen insanlar var. Hatta biraz böyle kılıçların dokusu nasıl? Böyle yani hani dayanamama veya böyle şey gibi yani ayrıldığı için veya ayrı olduğu için çok üzülme durumu gösteriyor. Azize ise burada gerçekten hani kutsal bir bilgi demiş. Bu ne demek? Sizden haberdar. Kesinlikle sizi bir yerlerden takip ediyor. Sizinle görüşme isteği var. Azize, ben onu çok beğeniyorum. Söyleyemedim. Elde etme isteğim var her şeyden önce. Gerçekten bu bir oyun değil. Ben derinliğine güvendiğim için bu ilişkinin içerisine girdim. Tek taraflı değil, karşılıklı aslında onun duyguları. Buradaki ay çok gizli bir şekilde duygularınıza, haberlerinize, haber beklentinize karşılık alacağınızı gösterdi. Sanki siz geçmişi aşmış bir yere oturmuşsunuz ve gerçekten her şey biraz ayağınıza geliyor gibi. Öyle olur ya, insan ders alabildiği zaman ne olur? Geçmişi aşar ve ders alabildiği için artık bir daha her şey ayağına gelir, yani eskisi gibi olmaz. Burada o yüzden kötü beklentilerden uzaklaşma tavsiyesi ne diyor? An ve an ilerliyoruz. Duygusal derinliğimiz olduğu için üzülüyoruz, sıkılıyoruz ama bazı şeylerden ders alıyoruz ve hiçbir şey kendisini tekrarlamıyor.
Bu kişi için bir farkınız var işte. O mesela çok duygusal, mesela kalp gözü açık bir insan ama size söz konusu kılıçların dokuzu, değneklerin beşlisi ne demek? Yeni başlama fırsatını bir türlü bulamadım ve çok üzgünüm, çok kırıldım, kıskanıyorum. Gerçekten mesela biraz böyle artık size aşırı eğilim gösterme durumuna girecek ve karşı tarafta şeytan aşırı kıskançlık durumları olabilir gelecek gün ve haftalarda. Kılıç Kraliçesi. Sandığınız kadar yalnız değilsiniz. Etrafınızda ya bir telefondan ya bir etraftan bir yerlerden sizi takip ediyor ve sizi düşündüğünü göstermek istiyor. Siz önce küçük bir takım mesajlar alıyorsunuz. Sonra aldığınız adımlar büyüyecek ama mesela arada bazı danışanlarımız geliyorlar. Arada sıkıntı yaşayanlar varsa mesela bazı böyle ne bileyim bazı problemler, hani bir şeyler olabilir. Hani her nasılsa bir şeyler olabilir böyle şey gibi yani. Hani biz mesela hatta işlem alanlar bile hani kavgaları, sıkıntıları vesaire bir şeyleri devam ediyor olabilir mesela, tamam mı? Ya burada hep şunu söylüyorum. Enerji bir tane değişmiyor. Bir kere gerçekten enerji dediğimiz zaman da enerji değişip dönüştüğü zaman da bizim fiziksel olarak aldığımız sonuç kesinlikle değişiyor. Bu bir kesin. Şimdi duygusal bir insanın enerji olarak değişmemesi mümkün mü mantıklı baktığınızda? Hayır yani. Bazen diyorum ki fırtınalar yaşıyor olmanız daha iyi olabilir. Yani bu neden uğraşsın ki duygusal düşkünlüğü olmayan bir insan? İşte şeytan bunu söylüyor. Belki göstermiyor ama içinde çok doldurduğu, içine attığı bir şeyler var. Belki negatif yük gibi gözüküyor ama aslında onun hezeyanları, duygusal olarak yükleri ve şeytan burada artık bazı kapıların açılması, bazı bağların hani onu tutan bağların patlayıp böyle hani konuşma isteği. Acaba beni dinler mi, görüşür mü gibi bir duygusal hava, atmosfer görüyorum. Siz burada çok güçlüsünüz ama Kılıç Kraliçesi diyor ki olur mu olmaz mı soru işaretleri ve mücadelesi yerine bir düşünün. İçinizdeki bilgiye güvenin. O aslında bazı şeylerden dolayı çok üzgün veya pişman. Bazı gelişmeler olacak ama biraz böyle şey olabilir yani. Hani değişime giderken mesela güvenmeniz gerekiyor. Aşk hayatınızda, kendi aşk enerjinize güvenmenizi gerektirecek konular ortaya çıkabilir. Çünkü sizin burada güçlü ve otoriter olduğunuza çok güveniliyor Kılıç Kraliçesi. Çok şükür siz de buradan hiç maşallah düşmüyorsunuz. Hep Kılıç Kraliçesi burada ne demek? Kendi gücünü çok güzel taşıdı, gelecek kartı olarak gelmiş. Aslında başkaları da çok güzel cevabını aldı. Hemen altını çiziyorum. Dilek ve niyetleri çok güzel kabul oldu diyor. Burada gelecek kartı olarak tarot bunu göstermiş. Kılıç Kraliçesi. İstediğini alacak. Ana mesajı bu. Tamam mı? Bu insanla ilgili.
Ruhsal sezgileri güçlü bir eril, Azize, kılıçların dokuzlusu, kalp gözü açık, romantik olarak size uyanık. Burada ben o yüzden bağlama işlemi öneririm, tavsiye ederim. Tabii ki büyü bozma, şeytan ve diğer negatiflerle birlikte büyü bozma ve negatif enerji arınma işlemini de tavsiye ederim. Çünkü kalp gözü açık bir insan olduğu için burada hem kolay cevap alırsınız hem de diğer şeyleri arka plandan çekmek güzel olur. Yani burada değnek sekizisi ve Azize size karşı özellikle bir duygusal hassasiyeti var. Sadece sizi düşünüyor değil. Beni düşünüyor mu? Evet, ama Azize beğenilen, sevilen, önemsenen kadın. Siz kapının önünde durmayacaksınız. Tam tersine gelir mi gelmez mi diye beklemek için. Tam tersine siz kapının etrafında bir yerlerdesiniz zaten. Sanki onu tanıyan, onunla görüşebilen, onunla zaman geçirebilen sizsiniz. Tamam mı? Tam tersine burada aslında Azize geldiği için bir şekilde nasıl desem kişinin aslında biraz negatif bir duruma düşmesi söz konusu. Bakın burada siz tekrar iyi geliyorsunuz. Söylediğimiz onaylarcasına kılıç kraliçesiyle güçlü gözüküyorsunuz. İyi gözüküyorsunuz şükür. Ama kılıç dokuzusu, değneklerin beşlisi kişi ise biraz böyle duygusal problemler yaşıyor. Size ihtiyaç duyuyor. Biraz aslında konuşma isteği var. Uzun zamandır çok kapalıydı. Mesela evet. Ama gerçekten içini kemiren bir şeyler var ve Azize burada hani şey gibi böyle biraz güleceksiniz sonradan olanlara. Hani ben bekliyordum, biliyordum tarzında haberler alabilirsiniz. Bunu söylemiş. Siz o kapıdan mesela beklenti içerisinde değilsiniz. Siz zaten çok iyi biliyorsunuz. Niye? Azize. Yani bu zaten yüksek ruhsal bağlantılı olan, değil mi? Bilgeliği doğru olan kişi olarak göstermiş. Bu çok önemli. Zaten saygınlığı, bilgeliği olan kişi olarak. Ama bir o kadar da Azize olduğu için mutlaka o kazanır diyor. Değnek sekizlisi. Adımlar gelişir, mutlaka o kazanır. Başka insanların kötü duruma, başka şeyler düşüren insan kötü duruma düşürüyor. Şeytan, kılıçların dokuzusu. Yani kişi de aslında bunu çok iyi biliyor. Kılıçların dokuzu ama sanki biraz böyle şey mi? Duygusal olarak size çok bağlılığı, bağımlılığı vardı da bunu çok söyleyemedi mi? Kılıç kraliçesi, değneklerin beşlisi. Allah Allah, ne zor bir karakter. Kılıç kraliçesi, değneklerin beşlisi. Sebepsiz bir telefon veya görüşme aniden gelişebilecek. Değneklerin beşlisi özellikle böyle bir hani Artık ikimizin arasındaki sorunlar değil de ben seni konuşmak istiyorum dercesine. Güvenme ve karmik olarak belki bir şeylerin hakkını verme burada söz konusu olacak, tamam mı? Bu güzel aslında. Yani beni seviyorum diye baktığınızda ikinizin arasında kesinlikle bir çekim enerjisi var. Değneklerin 8'i bu konuyla ilgili kesinlikle bir adım, bir gelişme olacak, adım alacaksınız dedi. Bazı şeyler evet şeytan gelmiş. Yani bir sürü şeye rağmen, şifaya falan da rağmen kötü gözüküyor olabilir şeytan ve kılıçların dokuzusu. Burada burayı bir adım ileriye taşıyacak olan şey sizin gücünüz değil. Siz burada gene kendiniz güçlü kalın diyor. Tam tersine burada bir adım sonraya taşıyacak olan şey kişinin kendi kıskançlığı. Aniden bir adım. Aniden ya çok güzel buluyor ya böyle bir şey. Ya evet mümkündü, ben onu kaçırdım, neden böyle oldu? Ben şimdi kendim hani söylediklerimi çiğniyorum. Güçsüz pozisyon düşeceğim, bu güzel değil dercesine. Azize burada ne demek? Sizin çok dikkat çeken, iyi karmanızdan gelen, iyi olduğunuzu kanıtlayan güzel bir özelliğiniz, bir güzelliğiniz karşı taraf için aniden bir dönüş gerektirecek ve siz o kapıyı açmış olacaksınız. Yani burada şeytanın ana mesajı arındırma isteyenler, büyü bozma isteyenler bunu alabilir. Şeytan sadece burada kalp gözü çok açık bir insan ve savaşmak istemiyor mesajını veriyor, onu bilin. Fakat bazı şeyleri kendi kontrolüne almak ister. Çünkü kılıçların dokuzu burada ne demek? Yani hani başaramazsam ben rezil olacağım veya benim için çok kötü öleceğim gibi mesaj mesela. Bazı şeylerden dolayı cidden pişman veya onun için siz çok önemlisiniz veya bir dönem çok haklıydınız, bunu aniden anlıyor, hissediyor ve çark ediyor. Böyle çok üzüldüğünü gösteriyor. Bu karabasanlar, korku durumlar. Bazı negatif şeyler varsa bunlar için işlem alın tabii. Bu iyi olur yani. Hani toparlayıcı olmaktan ziyade çözüm olabilir çünkü pozisyonları gerek artık. Ama şeytan ve kılıçların dokuzu bu insanla ilgili kötü günlerin sona ereceğinin ana mesajını veriyor. Kılıç kraliçesi ve değneklerin beşlisi. Ben onu kaybetmek istemezdim. O benim gözümde çok iyi bir yerde. Ben ondan hoşlanıyorum, onu beğeniyorum, onu seviyorum, onunla görüşmek isteyeceğim. Aniden size karşı bir yönelmeye geçiyor. Tabii işlemleri sonuç verenler de var. Ani bir duygusal değişim. Kılıç kraliçesi burada ne demek? Hani size çok güvenme ve sizden medet ummaya girecek karşı taraf. Kılıç kraliçesi değneklerin beşlisi, hiçbir şekilde endişe etmeyin, sıkıntıya girmeyin. Kılıç kraliçesi kesinlikle sizi düşündüğünü gösteriyor ve tarotun ana mesajı kılıçlar bizim iletişimle alakalı kartlarımız olduğu için de karşı tarafın tutkuları ve beğenileri olduğunu ve adım veya mesaj atmadan duramayacağını, gene burada güçlü olanın siz çıkacağını gösteriyor. Bakın Azize'nin gizli şifası diyelim çalışıyor burada. Gizli gizli arka plandan ne yapıyor? Evet, başta gösterdiği değneklerin 8'i adım ve ilerleme ile yol almasını sağlıyor buranın.
Yani karşı taraf biraz güç gösterisine de girebilir. Tamam mı? Kendini göstermek isteyecektir. Şimdi melek kartlarımıza bir bakalım. Onlar neler söyleyecekler? Duygu ve düşünceleri bakımından özellikle ne var ve gelecekte neler olabilir diyenler için. Evet. Bakalım melek kartlarımız neler söyleyecekler. Duygularında ne var, düşüncelerinde ne var ve bir de bir adım atacak mı şeklinde merak edenler için. Ah, süper. Bir kart gönderdiler. Çok merak ettim açıkçası ne var içinde. Bakalım duyguları, düşünceleri adım var mı diye. O öyle bir kalsın. Ah, bakın kendisi fırladı gerçekten. Dileğin oldu kartı. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil. Aslında benim hiç kart almama <laughs> gerek kalmadı. Işık işçisi. Sen zaten ne yaptığını biliyorsun veya ışık işliyor, ışık çalışıyor şeklinde bir cevap vermiş. Evet, kuruntudan, negatiften ziyade ışık çalışacak diyorsa bu çok güzel. Zaten dileğin oldu mesajını da aldık ve bir de önderlik et. Bakın Azize nasıl gösterdi kendisine. Ya burada kesinlikle sizden hoşlanıyor ve kesinlikle sizinle konuşmak için ön plana geçecek veya kendisini gösterecek artık. Kendisini gösterme kartı bu. Beklentileri olduğunu ve sizin de yüksek beklentilerinizin yerinde olduğunu gösteriyor. Özellikle büyük kanatlarıyla melek, değil mi? Ne diyor? Önden git, ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakileri yol göster. Azize, yani tıpkı onu söyler gibi bize onaylamaya geldi melek kartları. Sevgili aldık, kabul ettik. Bu çok güzel. Dileğin oldu, yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil. Çok güzel. Işık işçisi. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun, ne diyor? Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap. Yani söylediklerini yapacak ışık olacak. Mesela hayırlı bir şey olacak, şifa olacak diyor. Bazen böyle sizi yoğun düşündüğünü göstermek istiyor, önderlik et. Ama dileğin oldu. Bakın tıpkı söylediğimiz gibi elinde de aslında melek burada kılıcı tutuyor. Zafer kazandın. Belki onu söylemek istedim ben biraz bilinçaltımdan. Zafer kazandın. Mutlu tablo burada duruyor diyor. Yani dileğin oldu. Ne istediysen bunu aldın, bunu bil.
Demek ki burada gerçekten görmediğimiz açık kapılar var veya ruhsal bir takım bağlarımız var. Hala kopmamış. Nitekim burada ışık işliyor mesajı verildi. Demek ki karmik olarak, ruhsal olarak bir bağınız var ve enerjisi olarak sevgi enerjiniz görünmese bile karşılıklı çalışmaya devam ediyor. Bu çok güzel bir şey. Bağlantı ve iletişim halinde olduğunuzu, onun şimdi bir adım atmak adına ön plana geçeceğini ve kendini göstereceğini gösteriyor. Bazı şeyleri artık sabırla bekleme süreci yerine dileğin oldu mesajını almamız çok güzel burada. Birden fazla dileğimiz olabilir. Gene bunlara bir işaret. Bakın kendisini tutamayacak gibi şeytan ve kılıçların dokuzu dileğin oldu. Yani hani bir anda böyle sıkıntıya girme ve aniden hop dileğinizi size getirme. Biraz böyle bir şey göstermiş açıkçası melek kartlarınız. Size karşı hassas olduğu ışık işçisi, sevgi çalıştırdığını gösteriyor veya hayırlı olan olacak şeklinde mesajını veriyor. Yani burada siz zaten başarırsınız ve sizin yüreğinizdeki sevgi gerçek, onun bir ışığı var veya kendi aşk enerjinizin bir ışığı var ve bu çalışıyor. Ana mesajı bu. İyileşecek veya şifa bulacak şeklinde bir mesaj veriyor. Burada hani böyle şey gibi ruhsal problemler halloldu, mesafeler halloldu, sıkıntılar halloldu. Işık işçisi şimdi diyor yani böyle hayra hizmet etmek veya ışığa hizmet etmek, hani sanki karmik bir kontratınız varmış gibi biraz bunu da hatırlatıyor, tamam mı? Dileğin oldu mesajı zaten bizim için çok yeterli. Sevgiyle aldık, kabul ettik. Bu bizi gerçekten düşündüğünün işareti bu arada. Sizi gerçekten düşündüğünün işareti, dileğin oldu. Sevgiyle aldık, kabul ettik. Bireysel olarak tarot seansı, işlem ve şifa seansı almak isteyenler için 0505 078 93 41 WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Ben Aslıhan Clair Tan, spiritüel danışman ve medyum. Bir sonraki videomuzda, yorumumuzda görüşmek üzere. Sevgiler.